Hepinize merhaba. Yapsana. Bugün dağ yürüyüşü.
Yürüyoruz. Oradan
Ama çok dikenler var.
evet, bayağı diken var.
İnanılmaz yani.
En bütün hepsi ayaklarıma giriyor. Bakıyorlar. İnşallah bunlar ısırdığın gibi değildir.
Yani diğer çiçekler de bayağı bir gıdıklıyor.
Buradan gidiyoruz. Başladık.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok az kaldı. Hemen şurası. Ve çıkmamıza çok az kaldı.
Şimdi bayağı bir yorulduk.
Bayağı bir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gel geldik. Çok az kalmıştı.
Evet, sonunda geldik.
Ve geldik sonunda.
Bu taraftan şuradan.
Uçurtma şu arabaların olduğu yerdeydik şu kısımlarda.
Evet.
Sonra da işte buraya çıktık şu.
Yine yine ta buraya kadar geldik.
Şimdi biz bu kadar zor çıktıysak yukarı inince ne yapacağız?
Yani inerken herhalde gene siz bizi göreceksiniz.
Ee, bir yerde kesiliyor.
Burası, burası ormanlık, orası paraşütlerin uçtuğu yer.
Aa, arkadaşlar şimdi buradan bu, ve arabaların olduğu kısma ineceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan ineceğiz ve ta arabaların olduğu yere kadar. Şimdi inişler bayağı zor.
Yani
Çünkü tırmanımız da o kadar zor oldu ki inişi, bir de yani yuvarlanma var.
yani bayağı zor oldu.
Yuvarlanma tehlikesi.
Ya yuvarlanmaya bir şeyi var. Ben iniyorum.
Evet, şimdi yavaş yavaş ineceğiz.
Arkadaşlar inişimize çok az kaldı ve yani e, inmemize çok az kaldı.
Arkadaşlar yani inmemize çok az kaldı ama zorlu engeli aşabilirsek inebileceğiz ve farklı bir bayırdan çıkacağız.
Bayağı az kaldı. E, yani buraya evet yani bu
Çok ama çok ama çok zor. Bu arada arkadaşlar,
benim olduğum gibi yani az önce düşüyordum.
bu arada ayakkabımın içini az önce temizledim, gene kum doldu. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, çok değişik bir ağaç bulduk. Acaba ismi ne?
Ben de merak ediyorum.
Şimdi bir tane koparıp bakacağız.
Meyveleri var, eriye benziyor yani ama küçük.
Ama erik olma şansı yok. Ama çok fazla elma benziyor. Çünkü altından ve yani üstünden anlayabilirsiniz bu şekilde.
Çünkü yani bu zaman
Alt böyle. Yani buradan
çünkü yani bu zamana kadar büyümüş olmaları gerekiyordu ama bak şuradakiler birazcık büyümüş.
ama evet, onlar biraz daha büyükler ama bunlar elma sanırım. Ama şimdiye kadar nasıl olmadılar bilmiyorum.
Bilmiyorum ben herhalde
Ve buradan inişi çok fazla zor olacak. Yani o kadar zor değil.
yani.
Arkadaşlar
Arkadaşlar inmeyi başardık yani.
yani bayağı bir zor oldu ama
Sonunda inmeyi başardık. Yani inanılmaz zor ya, terledim. Şu tere bak.
bayağı terletiyor ve yani bu bayırdan inmek için yanınızda mutlaka bir büyük olması gerek.
Çünkü çok zor. Düşüyorsunuz, diken var, diken bir yerinize batabilir. Bacağınıza diyelim.
Diken çok fazla oluyor ve yani düştüğünüz an herhalde orada yuvarlanabilirsiniz.
Yani kafa üstü düşebilirsiniz.
Kafa üstü, kolunuzu falan kırabilirsiniz.
Ne bileyim. Mesela e, kampımıza geldik.
Şimdi kamp yerine geldik.
Yani su molası verdik.
Şimdi su molası. Ondan sonra bir yerden şey.
Tepeden indik. Tepeden indik.
Bu var ya birazcık şey yaptı biliyor musun? Dökülmüş güzel.
Şimdi sularımızı içtikten sonra bayırdan ineceğiz.
Ben açamıyorum. <laughs>
Ben açayım mı?
Anne açabilir misin?
Şimdi sudan sonra bayağı.
Arkadaşlar e, serin oldu.
Şimdi hava biraz soğudu.
O yüzden uzun kollu giydik.
Üstümüzü üstümüzü değiştirdik.
Uzun kollu giydik.
Şimdi işte bayırdan aşağı ineceğiz.
Yani
Bu taraftan gidiyoruz.
yani şurada bir tane bayır var. Oradan aşağı ineceğiz.
Evet.
Ben de bilmiyorum. Bay bay. Arkadaşlar e, burada yamaç paraşütleri oluyor, yapılıyor. Sonra şöyle uçuluyor böyle. Bazı kişilere paralı, iki kişi oluyor. E, paralı yani.
Evet, bazen de iki kişiyle uçabiliyorsunuz ama bayağı pahalılar. Burada aletleri, yani burada aletleri var.
Ya dört yüz bin lira, beş yüz lira falan takıyorsun beline, sonra böyle ayaklarını.
Yani belimize bağlıyoruz, eline GoPro veriyorlar ve onu ayarlaması bayağı zor.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar ee, inmeye başladık yani bayırdan aşağı.
Şimdi ineceğiz.
Ee, şuraya kadar herhalde ben bunu bilmiyorum. Şuradan çıktık, orayı bir olayı orayı biliyorum.
Bayağı ince.
Ama burayı kesinlikle bilmiyorum.
Ve yanımızda şu anda koyun kadar bir köpek var ama çok şirin.
Şurayı.
Şimdi inmeye başlıyoruz.
Yani şurada da az önce gittiğimiz tepede ki şuraya da gidebilirdik ama oraya bayağı bir yürümemiz gerekti. Yani
Keşke o dediğimiz bayırdan çıksaydık.
ama çıkamadık işte.
Bence gidip oradan çıkmalıyız.
Çıkalım mı? Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Şimdi biz buraya indik ama fazla bir şey göremedik.
Ee, yani bir şeyler yani e, gün batımı falan var.
Ya falan var işte, manzara öyle.
Ne bileyim, manzara çok güzel. Ama e, artık
Ama hiçbir